Değerli arkadaşlar, kıymetli başkanım çok teşekkür ediyoruz nazik kabulünüz için, ev sahipliğiniz için. Sokakta ne oluyor, ekonomi nasıl gidiyor biraz sizleri dinleyelim. Konuşan diliniz, gören gözünüz, işiten kulağınız olalım. Ankara'da onun için geldik başkan.
Evet, teşekkür ederiz başkanım.
Şimdi önce biraz dinleyeyim sizi.
Ee, Başkanım öncelikle e, derneğimizi ziyaret ettiğin için size teşekkür ediyoruz. Ee, Biraz kırgınlık var yani piyasada. E, İşler yani bozuk yani şu an. E, Daire satışlarında olsun, faizlerden dolayı olsun. Yani çok istediğimiz bir piyasa yok şu an.
Yok, evet. Aslında müteahhitler aynı e, dertten muzdarip çünkü inşaat maliyetleri çok arttı. E, vatandaş da kendine göre haklı gerekçeyle faizler çok yüksek olduğu için parası olan faize yatırıyor. Bu kadar yüksek faizle borç alıp kredi alıp sizden ev alamıyor nihayetinde.
Aynen, aynen öyle.
Konut sahibi olma oranı e, son 20 yılda azalmış.
Sadece inşaat piyasası değil de genel anlamda piyasa bozuk.
Nesi bozuk piyasanın?
Attığımız adımda vergi alıyorlar. Ayakkabı alıyoruz vergisini ödüyoruz. Çorap alıyoruz vergisini ödüyoruz.
Hava alıyoruz vergisini ödüyoruz.
Yani yani
Su içiyoruz ve konuşuyoruz vergisini ödüyoruz.
bu ülkede her şey vergi. Bir araba kendine alıyorsun, bir araba devlete alıyorsun.
Gabar'da petrol bulduk diyoruz. Petrole zam geliyor. Karadeniz'de doğalgaz bulduk diyoruz. Doğalgaza zam geliyor. Yani umudum yok diyorsun.
Ala vekilim şöyle benim umudum yok. Bugün en düşük emekli maaşı 20 bin lira diyorlar.
Evet.
20 bin lirayla ben kendim geçinemem. Kendi sadece bir şahsım geçinemem yani.
Mümkün değil.
Yani.
Yılda bir 2 lira şimdi zam gelmiş. 2 lira adam nasıl geçecek? Mesela yarın aldığı ürünlerin her şeyi mesela simit ben simitçiyim. Simitten yola çıkalım. Simit şu an 20 TL. Yani önümüzdeki ay simit 25 TL olacak.
O zaman şimdi asgari ücretli, emekli 3 kuruş yapılan zammın tadını çıkartamayacak.
Çıkaramaz.
Çünkü hemen anında zam gelecek. Size göre bu memleketin en büyük problemi ne?
Bence mevcut yönetimden kaynaklanıyor. Şöyle liyakatli insanlar iş başında olmadığı için liyakat yok.
Birincisi liyakat yok diyorsun.
Yani şu an bir de istişare yok.
Başka?
Eskiden Türkiye Büyük Millet Meclisi faaldı. İstişareyle bazı işler yapılıyordu. Şimdi tek bir akıldan, tek bir ağızdan yönetim yapıldığı için veyahut da emirler o şekilde geldiği için, kanunlar o yönde çıkartıldığı için sistem işleyemiyor.
Bandırma'da 1800 tane müteahhit vardır. Şu an 100 tane müteahhit yok.
Allah Allah.
Evet.
Müteahhitler de artık yapmaz oldular değil mi?
Hepsi battı yani yapmazı bırakın hepsi battı.
Battı.
Kendini intihar eden mi var, kanser olan mı var tabii bir sürü kanser olup ölen mi var, bir sürü şey.
Var mı o şekilde?
Yani bunlar büyük müteahhit arkadaşlarımız hepsi gitti yani.
Konuşmalarınızı, halkın dokunmanızı, halkın yanında olması, halkla iç içe olmanızı Bandırma e, vekili olarak sizinle gurur duydum.
Sağ olun.
Yani gerçekten sizin gibi insanlarımız olsun.
Yani biz bunu istiyoruz. Yani artık herkes her şeyi görüyor farkında zaten. Yani siz vekil olmuşsunuz, bir insana dokunuyorsunuz, binlerce insan binlerce fikrini değişiyor. E siz pazardan sizi görüyorum. Sosyal medyadan takip ediyorum vekilim. Yani demek istediğim şu gerçekten yüzüne söylemeyin. Arkanızda çok defalarca arkadaş ortamında da sizinle gurur duymuşuz.
Hep beraber biz de sizinle gurur duyuyoruz.
Şimdi mecliste bakıyorum, halkı savunan sizsiniz. Sokaktan bakıyorum, toplum içinde siz varsınız. Pazardan bakıyorum, siz varsınız. Yani bu vekili bu kadar kendini geliştirmişsiniz, bu seviyeye gelmişsiniz. Gerçekten halkın yanındasınız. Bu diğer insanlar bu insanları neden görmüyorlar? Bu vekiller neden görmüyorlar? Bu halkı niye görmüyor? Sonuçta halkı oy veren halk. Halktan bir şeyler beklemesi bekliyorlar sonuçta. İşte halkın e, oyununa belirli bir yere geliyor. O gelmeden önce o halkın neden yani kardeşi gibi, dostu gibi, akrabası gibi ve Türk vatandaşı e, halk olarak niye sevmiyor, niye değer vermiyor?
Söyleyeyim mi sebebini?
Buyur başkan vekil.
Ben, ben, ben sana net olarak söyleyeyim. Çünkü Türkiye'de siyasi partiler yasası, seçim yasası çok yanlış kurgulanmış. Herkes liderin ağzının içine bakıyor. Çünkü sizin önünüze getirip bir liste koyuyorlar. Balıkesir'den her parti 9 tane milletvekili listesi koyuyor. Bunu sen seçmiyorsun. Sen önüne koyandan mecburen bir tercihte bulunuyorsun. Şimdi böyle olunca seçilmiş olanlar da Ankara'ya gittikleri zaman maalesef milleti unutuyor. Ya ben bak bazen inan geceleri uykum kaçıyor. Niye? Çarşıda pazarda dolaşıyorum. Emekli benim yakama yapışıyor. Akşam saat 5'te 6'da ezilmiş, çürümüş ürünleri topluyor. Bak şu ana kadar çarşıda pazarda dolaştığımda daha bir tek emekliden ben evime et aldım diyeni duymadım da ya.
Görüyorum.
Yazık günah değil mi ya bu kadar zengin bir memlekette?
Şimdi bir de şu var vekilim yani e, ekonomiye bakarsan ekonomik diye bir şey Türkiye'de yani yani böyle ülkemizin vatanımızın böyle olmasını istemiyoruz. Çocuklarımızın geleceğe böyle körlemesini istemiyoruz. Herkes artık yani yani diyoruz ki ekonomik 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 diye bir şey yok ki. Parası olan zaten kendisini çarkını döndürüyor. Parası olmayan adam da zaten galiba sizin dediğiniz gibi çöpten oradan oradan ekmek topluyor. Bu da bizim gücümüze gidiyor yani zorumuza gidiyor.
Bu ülkenin temel ihtiyacı demokrasi. Bakın demokrasi olduğunda hepimiz eşit ve birinci sınıf vatandaş olarak yaşayacağız. Demokrasi olduğunda yolsuzluk yapılamayacak. Parlamentoda hesap soracağız. Milletin her bir kuruşunun nereye nasıl harcandığının hesabını soracağız. Hukuk olacak. Hukuk olmadan, adalete güven olmadan işte yanımızda hukukçu var. Mümkün değil bu ülkenin bir yere varması.
El birliğiyle, gönül birliğiyle gayret edeceğiz. Sandığa gittiğinizde elinizi vicdanınıza koyun. Bu memleketi kim daha iyi yönetir? Ne olursunuz karar verin. Bu kadar güzel topraklarda, bu kadar zengin coğrafyada bizim bu şekilde yaşamaya ben reva görenlere hesap sorulması gerektiğini düşünüyorum. Bunu samimiyetimle söylüyorum.